Dışarıdan bakıldığında mütevazı, kırılgan, hassas, duyarlı gibi görünen ama iç dünyasında böyle yoğun bir onay, takdir ihtiyacı taşıyan biri olabilir misin? Bazen kendini ortaya koymadan beğenilmek istiyor olabilirsin. Çok şey anlatmadan takdir edilmek istiyor olabilirsin. Anlaşılmak istiyor olabilirsin ama pek de uğraşmadan. Ama bunları kimseye söyleyemezsin. Çünkü biliyorsun ki kulağa uzaktan kibirli geliyor. Oysa içindeki his kibirle ilgili değil, kırılganlıkla ilgili olabilir. Biri sana güzel bir söz söylediğinde mesela bu seni çok mutlu etmeyebilir, seni sıkıştırabilir. Hatta belki sen küçültürsün. Aman yok canım ne alaka, öyle biri değilim ben. Ya da iltifat duyduğunda o an iyi hissedebilirsin ama her an ardından şu düşünceler gelebilir. Ya gerçekten böyle mi düşünüyor yoksa nezaketen mi söylüyor? Ben zaten özelim, söylemesine gerek yok ki. Ya sadece güzel demekle geçiştirdi. Gerçekten beni anlayan biri olsaydı benim zekamı da fark ederdi. Bilmiyorum bu düşünceler tanıdık geliyor mu sana? Güzel sözler geçici bir rahatlama sağlarken ardından ya daha fazlasını istemeye ya da o sözlere şüpheyle bakmaya başlayabilirsin. Ama birisi seni eleştirdiğinde bu günlerce içinde yankılanabilir. Takdir içeri girmiyor olabilir. Yani tam anlamıyla takdirin verdiği o hazzı, iyi oluşu hissedemiyor olabilirsin ama eleştiri doğrudan kalbine dokunuyor gibi gelir. Eğer bu anlattıklarım sana tanıdık geliyorsa belki de zaman zaman sen de kendi içinde bir şeyleri görmezden geliyor olabilirsin. İçinde adını koyamadığın kırılgan bir yapı olabilir. Bugün biraz oralara bakacağız birlikte. Hani biraz oraları anlamaya çalışacağız. Şimdi şöyle, kendine şunu sorduğun oluyor mu? Ya ben gerçekten bir ötekiyle empati kuruyor muyum yoksa sevilmek için mi bu kadar çabalıyorum? Yani başkalarını anlamaya çalışırken çokça dinliyorsun belki onları ama içten içe onların da seni aynı derinlikte dinlemelerini bekliyorsun. Ve beklediğin o şey gelmediğinde ne oluyor? Sessizce geri çekiliyorsun, alınmadan, küsmüş gibi yapmadan ama derinden kırılmış olarak. Empati gibi görünen bu halin ardında bir onay ihtiyacı olabilir mi? Bilmiyorum, hiç düşündün mü? Bazı yapılarda bu söylediklerim sık görülüyor. Yani sevilmek istiyorsun ama doğrudan talep edemiyorsun. Onun yerine özenli, hassas, anlayışlı davranıyorsun. Karşıdan bir beğenilme bekliyorsun ama karşılık gelmezse kırılıyorsun. Ve bu kırılganlığı da dile getirmiyorsun aslında. İçeride sessizce yaşıyorsun. Masterson der ki gerçek benliğe ulaşılmadıkça kişi sahte bir benlikle korunmakla meşgul olur. Sahte benlik hep güçlü, uyumlu, nazik, başarılı, anlayışlı ama içten içe görülmek, hissedilmek istiyor. Eğer bu seni yormaya başladıysa belki de sahte olanla gerçek olan arasındaki o mesafeye bakma zamanı gelmiş olabilir mi?
Bu tarz yapılar çoğu zaman kırılgan bir çocuklukla başlıyor. Çocukken görülmediysen belki de çok şey yaparak değer kazanmayı öğrendin. Sessizce var olarak fark edilmeyi öğrendin. Bazen onaylanmamış olabilirsin, sevilmemiş hissedebilirsin. Hala o sevgiyi hak edebilmek için çırpınıyor olabilir misin? Yetişkinliğinde bu çırpınma şöyle görünüyor. Kimseyle çatışmadan yaşamak istemek, herkesi memnun etmek istemek, güzel, ölçülü, zarif, iyi niyetli görünmek istemek. Ama içten içe derdin hep o onayı alabilmek. Takdir edildiğinde utanmak, eleştirildiğinde yerin dibine girmek, sessiz kalmak ama içeride onay beklemek, empatik olmak ama anlaşılmadığında içten içe öfkelenmek, uyumlu olmak ama görülmediğinde de içten içe küsmek. Bunlar içindeki kırılgan yapının izleri olabilir. Ve bu yapıyı fark etmediğinde belki de hep karşı tarafı suçluyorsun. Ya beni anlamıyorlar, ya ben hep veriyorum karşılığını alamıyorum. Ama belki de ihtiyacını açıkça söylemek yerine hissettirmeye çalışıyorsun ve bu hissettirme çabası seni görünmez kılıyor olabilir. Peki şimdi ne yapabilirsin? Öncelikle kendine kızma çünkü bu yapı seni korumak için var. O çocuklukta seni reddedilmekten, dışlanmaktan, yalnız kalmaktan koruyan bir savunma. Artık büyüdün ve şimdi kendi içindeki gerçek benliği yavaş yavaş yüzeye çıkarma zamanı. Sadece başarılı olduğunda değil, sadece anlayışlı biri olduğunda değil, sadece uyum sağladığında değil. Olduğun halinle, duygularınla, kırılganlığınla da sevilebilir olduğunu fark etme zamanı. Artık sahte benlik yerine gerçek benliğe ulaşmanın yollarını arayabilirsin. Biri seni övdüğünde kendini küçültmeden sadece teşekkür ederim diyebileceğin bir iç yapı inşa etmeye başlayabilirsin. Kendini suçlamadan, kendini aşırı onaylatma çabası olmadan sadece olduğun gibi görünmeyi öğrenmek. Çünkü gerçek değer gösterdiğin değil, olduğun kişide saklı.